Değerli, şanlı, şerefli Türkmen milletimize, bütün Türkmen elinde, özellikle Kerkük şehrinde ve civarında olan insanlarımız ve özellikle Türkmenlerimize saygı, hürmetlerimizi bildirirken, son zamanlarda malumunuzdur. Son hadiseler, Haziran'ın 10'undan bu yana olan hadiseler bütün Iraklıları ve Türkmenleri ilgilendiren bir hadisedir. Bütün Iraklılar bu işten zarar çekmişti ve hasreten Türkmen milletleri. Türkmen milletlerimiz ki zorunda kaldılar, göç ettiler, yerlerinden, yurtlarından oldular. Herkes bir muhafaza, bir tarafa göç etmek zorunda kalmıştı. Biz Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanlığı olarak ve Cebhe Genel Başkanlığı olarak müesseselerimizle beraber, sivil toplumlarla beraber bu işleri üstlenip bu insanlara yardım elini uzatmakta her zaman çabalar harcırdık ve bugün de ve yarın da aynı çabalarımızı harcayacağız. Çünkü bu milletimiz hissederek ve bu şekilde görür. En fazla zarar çeken Türkmen milleti de Irak'ın içerisinde Mendel'den Tel Afer'e kadar. Burada unutmayalım, Türkiye Devleti'nden, Türkiye Cumhuriyeti'nden her zamanki gibi sonsuz şükranlarımızı bildiririz. Çünkü Türkiye Devleti ve Cumhuriyeti her zaman bütün Iraklılar ve özellikle Türkmenlerin yanında olmuştu. Dün de yanındaydı, bugün de yanımızdaydı, yarın da yanımızda olmağına söz vermişti. Ve bütün Türk kurumu kuruluşları, Kızılay olsun, TİKA olsun, AFAD olsun, bu işlerde büyük bir katkıları olmuştu ve olacağından eminiz. Ve Türkmenlerin adına bu kuruluşlara sonsuz şükranlarımızı bildiririz. Biz her zamanki gibi Irak Türkmen Cephesi olarak bazı konulara, bazı reklamlara, diayelere, propagandalara inanmayalım. Bazı propagandalar bizim Türkmen milletini ve Kerkük halkını Kerkük içerisinde panika kaplatmak amacıyla, insanlar bu yerini terk etmek amacıyla bazı propagandalar oldu. Onlara demek istiyoruz, siz her yalan haberlere inanmayın. Özellikle Facebook ve Twitter'da çalışan bazı insanlarımız görevini bıraktı, bazı insanlarımız görevine başkası geçti. Bu yalanlara falanlara inanmasınlar. Çünkü bunlar bizim tersimize ve Türkmen'i sevmeyenler insanlardı bunu yapan. Özellikle bunu yapan Türkmen milletine zarar verir, Türkmen milletine hıyanet edir. Değerli milletimiz, bu geçici ve tarih durumlar Allah'ın izniyle inşallah kısa zamanda geçer, herkes yerine döner ve her zamanda tekrar edirəm, Irak Türkmen Cephesi olarak milletin yanındayıq, hizmetindeyik. Allah bütün milletimize ve Iraklılara yar yardımcı olsun. Sağ olun, teşekkür ederim.